Kesinlikle bugün verseydim.
Yok. Ya da bilmiyorum ben.
Herhalde şey normal.
Yani vatandaş da katılıyor. Katılabilir tabii bu arada. Bakalım zaten 5'e kadar buradayız. Arkadaşlar yönlendiriyorlar. İnşallah iyi olur.
İzmir grubumuz yolda geliyor. Yarım saate buradalar.
Muğla'dan geldiler, Denizli'den geldiler.
Aktifler planlı programlı olsaydı daha güzel olacaktı. Vaktimiz daha kısıtlı oldu.
Önümüzdeki sene büyük desteklerinizi bekliyoruz artık. Aynı şekilde.
Bu sefer ilk sizin yanınıza geleceğiz. Alışkın değiliz. Bilmediğimiz için en son geldik. <laughs> İlk gideceğimiz yere son gitmiş olduk. Öğrendik.
Evet, aynen.
Pardon. Akça, Aydın Merkez, Sarayköy hepsinden var.
Gel lan şöyle fotoğraf alalım hep beraber.
Nazilli Motosiklet Grubu'nun bu yıl gerçekleştirmiş olduğu ikinci kan bağışı kampanyasını hep beraber gerçekleştiriyoruz. Öncelikle ben Nazilli Motosiklet Grubu'na huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Kanın insan hayatındaki önemini anlatmamıza gerek yok. Kan bağışı özellikle şu dönemde önem arz eden bir konu ve Nazilli Kan Merkezi'nde ve Nazilliler olarak da biz bu kampanyaya her zaman destek verme çabası içerisindeyiz. Dolayısıyla bu desteğin bir ürünü burada Nazilli Motosiklet Grubu'nun organize ettiği bu etkinlikte sizinle beraberiz. Öncelikle ben Nazilli Motosiklet Grubu ve Kızılay Şubemiz Başkanı huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bu etkinliğe civar il ve ilçelerden katılan tüm motosiklet tutkunlarına da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. İzmir'den, Denizli'den, Muğla'dan ve Atça kasabamızdan motosiklet tutkunları bu etkinliğe katıldılar. Ben ve Aydın'dan tabii. Ben hepsine huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bu etkinliğin önümüzdeki yıllarda çok daha kapsamlı ve geniş bir şekilde büyük bir coşkuyla tekrarlanacağını da buradan tekrar temenni ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bakabilir miyiz? Böyle bakabilirsek. Bir taraftan tutalım, böyle bakalım.
Amca.
Kürşat Başkan, böyle bakabilir miyiz?
Kutluyorum sizi bu organizasyondan dolayı. Artık devamını da istiyoruz. Biz de gönülce istediğiniz ölçüde de katkıda bulunacağız. Teşekkür ederim. Şöyle. Teşekkür ederim. Zahmetler verdim.
Merhaba, ben Murat Üge. MOTONAZ Motosiklet Grubu'nun başkan yardımcısıyım.
Evet, bu grubumuz 2 yıldır kan toplama kampanyası düzenliyor. Bu kan toplama ihtiyacımız veya kampanya yapma ihtiyacımız nereden doğdu?
Motosiklet kazaları ve kan acil değil, sürekli ihtiyaçtır
Sloganından yola çıktınız.
sloganından yola çıktık.
Şu anda hangi illerden buraya motor tutkunları geldi?
Öncelikle İzmir, Muğla, Denizli, Atça ve Aydın olmak üzere birçok gruplar etkinliğimize katıldı.
Evet. Şu anda kaç civarında motorcumuz burada kan bağışı bulunmaya geldi, kan bağışında bulunmaya geldi?
50 kişi bekliyoruz şu anda. Daha fazla olması da bekleniyor tabii.
Evet. Kızılay'la işbirliği yaptık. Nasıl gelişti bu süreç?
Şu anda beklediğimizden daha iyi sonuçlar elde ettik. Nazilli Kaymakamımızın ve Nazilli Belediyesi'nin destekleriyle şu anda gerçekten umduğumuz yere ulaştık diyorum yani. Motosiklet kazalarında oluşan kan kaybını ve bu motosiklet tutkunlarının bir araya gelip arkadaşların bu konudaki duyarlılığını arttırmak
Kan ihtiyacı yaşadınız mı? Bu kampanyanın çıkmasında etki oldu mu? Hani hiçbir arkadaşınıza lazım oldu mu trafik kazası geçiren?
bizde çok şükür olmadı şu ana kadar. Ama çevre illerdeki ve ilçelerdeki arkadaşlarımız olduğunu duyduk. Gittik. Ama şu ana kadar yaşamadık, inşallah da yaşamayız yani.
Eğitim almayan kişilere neler önerirsiniz? Nasıl bir eğitim sürecine girmelerini istersiniz?
Öncelikle ekipmanlarını takmalarını, kask kullanmalarını, Tavsiye ederim. Bir insanın hayatı ne kadar önemliyse kaskı takması da o kadar o derece önemlidir.
Ben Kızılay ekip doktoru Doktor Meryem Çakaloğlu. Böyle Kızılay ekiplerinde görev yapıyorum. Kan toplama ekiplerinde.
Evet, bugün motosikletli gruplarımızın bir kan bağışı kampanyası oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz ve bölgemizde Nazilli'de haftanın hangi günleri kan topluyoruz?
Hafta içi 5 gün açık. Karavan aracımız var. Onunla hafta içi 5 gün mesai saatleri içerisinde kan bağışı topluyoruz. Vatandaşlarımızın isteği doğrultusunda gelip başvurabilirler. Tabii çok yeterli gelmiyor karavanımız. Nazilli'de bir kan merkezi açma planımız var. İsteğimiz var daha doğrusu. Bu şekilde sayıyı daha da artırabiliriz. Böyle ekiplerimiz oluyor. Başvuruyor. İşte mesela bugün motorcu arkadaşlarla daha önce organize edilen ekibimizi bugün gerçekleştiriyoruz. Sağ olsunlar katkılarından dolayı. Duyarlılık artıyor bu şekilde toplumda. Destek olmaya çalışıyorlar. Bizim sürekli ekiplerimiz oluyor. Kurumlar, ilçeler, köyler. Çünkü insanlar sabit birkaç noktada olduğu zaman ulaşamıyorlar. Onların ulaşılabilirliğini, duyarlılığını artırmak adına hem eğitimlerimiz devam ediyor hem de kampanyalar düzenleyerek onlara ulaşıyoruz ve kan bağışı yapmalarını sağlıyoruz. İhtiyaç çok. Tüm hastanelerin kan ihtiyacını Kızılay üstlendi. Kızılay karşılamaya çalışıyor. O anlamda ekip sayımız da çok fazla. Ama tabii ki dediğim gibi özellikle Nazilli için konuşursak sabit bir yer yapabilirsek, sabit bir yerin olması bir araç dışında duyarlılığı daha da artırıp belki haftanın 5 gün değil de 6 günü açılıp sayıyı, kan bağışı sayısını daha iyi yerlere getireceğini düşünüyorum.
Evet. Kan bağışında kimler bulunabilir?
Kan bağışında 18-65 yaş arası sağlıklı her birey kan bağışı yapabilir. Kimlikleriyle başvurmalarını istiyoruz. Tabii dediğim gibi sağlıklı olma şartları var. Bir formumuz var. O form doğrultusunda uygun olup olmadıklarını, yine sağlık problemi var mı, ilaç kullanıyor mu, herhangi bir ameliyat ya da işte önemli bir sağlık rahatsızlık geçirmiş mi, onları sorguluyoruz. Uygun olan bireyler başvurup kan bağışlarını alıyoruz. Kan değerlerine bakıyoruz. Kan yoğunlukları yeterli mi diye. Uygun olanları biz zaten başvuranları ona göre yönlendirip uygun olanların kan bağışını kabul ediyoruz.